Öğrencilerim, hepinize merhabalar. Ben İngilizce öğretmeni Nilay Koçer. Bugün birlikte yaptığımız e, denemenin cevaplarına bakıyor olacağız. Şimdi birinci soruyla birlikte başlayalım. Öncelikle sorunun soru kalıbını inceleyerek başlayacağım. Soru kalıbında not e, ifadesini görüyorum. Not bize her zaman cevabı olmayanı ya da yanlış olanı soracaktır. Dolayısıyla bu bilgi ışığında paragrafı okumaya başlamam gerekir. Şimdi paragrafta bize Sandra is a eighth grade student and her friends like her a lot. She is smart, funny and outgoing. She never tells lies, so they feel they can trust her. They give her their secrets too. She also helps her friends when they need and she shares her belongings with them. She feels nervous and worried at exams, but she never makes her friends upset demiş. Şimdi tek tek şıklara bakacağım. Cevabı olanları işaretleyeceğim. Cevabı olmayanı da zaten doğru şık olarak işaretlemiş olacağım. Ee, Adana şıkkına baktığımda she isn't good at keeping secrets demiş. Sır tutmada iyi değil demiş bize Adana şıkkı ama paragrafta they give her their secrets too demişti. Dolayısıyla Adana şıkkı yanlış. Bursa'da supportive and reliable olduğundan bahsetmiş. Reliable ifadesi önemli, güvenilir anlamına gelir. Paragrafta da trust, güvenmek, güvenilir anlamında kullanılır. Dolayısıyla Bursa'nın cevabı var. Ceyhan'da ise she is caring and generous demiş. Burada generous ifadesi önemliydi. Cömert anlamına gelir. Yukarıda ise she shares her belongings with them. Share paylaşmak ifadesi generous'ı karşılar. Denizli'de ise she can be nervous sometimes but she is easygoing demiş. Nervous gergin anlamına gelir. Paragrafta da zaten she feels nervous and worried at exams ifadesinde birbirini karşılayan ifadeler var. Dolayısıyla Denizli'nin de cevabı var. Biz not olanı yani olmayanı arıyorduk. Dolayısıyla cevabımız Adana olacaktı. İkinci soruyla devam ediyorum. Which of the following do not they ask each other demiş. Tekrar not ifadesi yani olmayan bizim için önemli. Sorunun üst kısmındaki açıklamaya bakmam gerekecek burada. Sadece koyu puntoyla yazılmış kısmı okumam yeterli değil. Yukarıda on the first day of school, Marla and Irene are trying to learn more about each other's personalities ifadesi. Personality kişilik anlamına gelir ve kişilik ifadesine uygun olmayan benim işaretlemem gereken şıktır. Adana'da do you listen to other people's ideas and sometimes change your mind demiş. Şimdi change your mind fikrini değiştirmek kişilik özelliğiyle ilgilidir. Do you think it is important to come to classes on time? On time zamanında tekrar kişilik özelliğiyle ilgili. What kind of free time activities?
Free time dediğimiz boş zaman aktivitesi anlamına gelir ve kişilikle değil hobilerle ilgili bir sorudur. Denizli'de ise what do you think about telling little lies? Yalan söylemek hakkında ne düşünürsün? Kişilik özelliğiyle ilgili bir soru yine. Dolayısıyla olmayan, kişilikle ilgili olmayan şıkkımız Ceyhan olmalıydı. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Which of the following do you say? E, hangisini söylerdiniz, nasıl cevap verirdiniz şeklinde bir soru kalıbı bize gelmiş. Paragrafı okuyorum. One of your friends from high school calls and invites you to a reunion at the weekend. Şimdi bu tarz paragraflar okurken bize ipucu olabilecek ifadeleri önden benim işaretlemem lazım. Ee, burada bir reunion partisi, yani yeniden bir araya gelme partisi ve weekend zamanı, yani hafta sonu olacağını söylemiş. You have the chance to see old friends after a long time and you want it a lot. However, you have to be at the hospital on Saturday. Şimdi buraya katılmak istiyorum eski arkadaşlarımı görmek için, ancak you have to be at the hospital. Hastanede olman gerekir ifadesi geçmiş. Dolayısıyla buradan bizim bu davete katılamayacağımız çıkar. Zaten devam ettiğimde hmm, you refuse her politely by telling your excuse kısmı çok açık bir şekilde beni ifadeye ulaştıracaktır. Reddedeceğim, refuse reddetmek ve bir de excuse yani bahane ifadesi var. Ben burada bahaneyle reddetme şıkkını işaretlemeliyim. Adana'ya bakıyorum. I'd love to be there. Thanks for calling. I'd love to be dediğimiz kısım burada gelmek isterim bir accept, kabul etme cümlesidir. Bursa'da thanks for your invitation but I must be at the hospital with my family demiş. Teşekkürler ama hastanede olmalıyım. Yani gelemeyeceğini ve hastanede olduğunu söyledi. Bursa benim şıkkım olabilir. I have to be with my mom but I can't refuse this. Şu can't refuse ifadesi kabul etme cümlesidir. Reddedemem anlamına gelen. Denizli'ye bakıyorum. I'm sorry but I can't make it this weekend. Şimdi üzgünüm, yapamam, gelemem ama refuse olmasına rağmen burada bir excuse yok. Yani Denizli'de bir bahane yok. Dolayısıyla benim hem reddettiğim hem de bahanemin olduğu bir şıkkı işaretlemem gerekiyordu. You refuse her politely by telling your excuse ifadesinden ötürü. Bu yüzden Bursa'yı işaretlemem gerekir. Dördüncü soruyla devam ediyorum. Soru kalıbını okuyarak başladım tekrar. There is no information about. No burada önemli bir ifade. E, bilgisi olmayan kısmı bize sormuş. Yani olmayanı aramam gerekir tekrardan. Şimdi önce bir paragrafı, diyaloğu okuyalım. Mary, a great new sci-fi movie is coming to cinemas. Why don't we go and see it together on this Friday night, girls şeklinde bir davette bulunmuş. Gina, okay for me, I love science fiction. What is the name of the movie şeklinde cevaplamış. Adını sormuş.
Amy, great idea but my parents will be out so I have to stay at home with my brother ifadesinde bir reddetme yapmış. But'tan sonraki kısım için. Kylie ise I'd love to but unfortunately I can't ifadesiyle tekrar refuse'da bulunmuş. Kathy, actually I have to study but I can't miss that. Can't miss, kaçıramam şeklinde kabul etmiş. Şimdi Adana ile başlayalım. Burada when soru kelimesi önemli. When ne zaman anlamına gelir? Yukarı çıktığımda this Friday ile cevaplamış. Yani ne zaman olduğunun bilgisi var. Bursa'da how many of them will join the event demiş. Kaç kişi katılacak, yani kabul etmiş diye sormuş. Katie katılıyordu. E, Gina da aynı şekilde katılacak. Okay for me ifadesinden accept yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla Bursa'nın da cevabı var. The type of the event, Ceyhan'daki type ifadesi tip, tür, davetin türünü soruyor bize. Yukarıda da zaten new sci-fi movie ifadesi geçiyordu. Yani bunun da cevabı var. Hmm. Denizli'ye geldiğimiz zaman Kylie's excuse. Excuse bahane anlamına gelirdi. Kylie evet bir refuse yaptı, reddetti ama sadece I can't dedi. Gelemem. Neden diye sorduğumda cevap alamadığım için bahanesini bilmiyorum. Dolayısıyla Denizli işaretlemem gereken şık olacak. Beşinci sorumla devam ediyorum. Read the text and answer the question demiş. Which of the following sentences is odd? Odd ifadesi farklı olan anlamına gelir. Yukarıdaki paragrafta farklı olan cümle hangisidir diye sormuş. Yani burada e, dört tane cümlemiz olacak. Bu cümlelerden bir tanesi anlamsız, anlamın akışını bozan bir cümle olacak ve bizim bunu işaretlememiz gerekecektir. Paragrafı okuyorum. Ted and James were friends only at the office at first, but in time they became close friends. There is trust between them both at work and out cümlesinde. Burada Ted and James'in arkadaş olmasından ve trust ifadesi yüzünden olumlu bir arkadaşları, arkadaşlıkları olduğunu anlıyoruz. Devam ediyorum. They always support each other when they need help demiş. Support desteklemek anlamına gelir. Paragrafın akışı tekrar olumlu devam etti. They count on each other very much because they are always honest and trustworthy ifadesinde dürüstlükten ve güvenilirlikten bahsettik. Tekrar olumlu bir akıştayız. Sometimes they can be unreliable and this is very important for their friendship demiş. Şimdi burada unreliable ifadesi güvenilmez anlamına gelir ve olumsuz bir ifadedir. Dolayısıyla e, ilk olarak üç cümlemizde olumlu gitmiştik ama burada artık olumsuz gittiğimiz bir durum meydana geldi. Son cümlemizde they have hobbies in common like cycling and they have great time together ifadesine, great ifadesine ötürü yine olumlu gitmişiz. Burada anlam akışını bozan tek cümle üçüncü cümle. Sometimes they can be unreliable ifadesinden ötürü Ceyhan şıkkını işaretlemem gerekirdi.
Altıncı sorudayım. Which of the following is not correct? Yine not ifadesinden dolayı, dolayı yanlış olan ifadeyi arıyorum. Paragrafa başladım. Hi, my name is Serena. I have many good friends at school and we get on well with each other demiş. Get on well iyi geçinmek anlamında da kullanıldı burada. They think I am smart and funny. We laugh together a lot. Laugh, gülmek, eğlenmek anlamında. I am also kind and polite. İki ifade eş anlamlı yani sinonim kelimelerdir. İkisi de kibar anlamına gelir. I always try to be a good person. İyi bir insan olmaya çalışırım. Well, to be honest, I don't like sharing my belongings. I don't like sharing my belongings ifadeleri önemli. Eşyalarımı paylaşmayı sevmem. And I don't ve paylaşmam da. But I always back my friends up. Back up, support, desteklemek anlamında kullandık. I never tell lies. Asla yalan söylemem. And I can't stand people lying. That's why my friends always rely on me. Burada rely on kelimesi çok önemli. Güvenmek anlamında kullanılmıştır. Adana'ya bakıyorum. Serena is an outgoing person demiş. Outgoing dışa dönük, sosyal anlamına gelmektedir. Ee, yukarıda arkadaşlıklarını kolayca edinebildiğinden ve arkadaşlarıyla birlikte we laugh together a lot ifadesinden ötürü evet dışa dönük bir insan olduğuna varabiliriz, çıkarabiliriz. Bursa'da she is generous but not supportive demiş. Şimdi burada ters köşe bir durum var. She is generous demesi, cömert demesi bir eşyayı paylaşmaya yönelik olmalı. But not supportive de destekleyici değildir anlamına geliyor. Şimdi yukarıda baktığımız zaman I don't like sharing my belongings and I don't but always but I always back my friends up in other ways cümlesine bakmalıyım. Ee, eşyalarımı paylaşmayı sevmem ve paylaşmam ama arkadaşlarımı diğer durumlarda her zaman desteklerim demiş. Bursa'daki tam tersi. Cömerttir ama destekleyici değildir demiş. Bursa yanlış bir ifade. Ceyhan'daki her friends find her trustworthy güvenilir anlamına geliyor. Yukarıda da zaten yalan söylemeyi sevmem demişti. Yani Ceyhan'ın da cevabı var. Denizli'deki she is cheerful neşeli ifadesinden ötürü e, yukarıda funny ile eşleştirebilirim. And she likes making jokes şaka yapmayı sever. Laugh ifadesiyle tekrar eşleştiririm. Bursa'nın cevabı tam tersi olsaydı doğru olurdu ama biz de zaten yanlış arıyorduk. Bursa yanlış. Yedinci soruyla devam ettim. Which of the following is the correct order? Doğru sıralamayı sormuş bize. Şimdi okumaya bir başlayalım, ondan sonra sıralamaya koyacağız. Birinci cümlede no not really why diye başlamış. Hayır pek de değil neden diye sormuş. Biz cümleye kesinlikle hayır diyerek başlayamayız.
Dolayısıyla bir en başta olamaz. İki, but ama neden şeklinde bir burada aslında sorgulama var. Yani ama devamında da neden gelebilecek bir şey lazım. Dolayısıyla yine e, ikinci cümleyle birlikte başlayamam. Üçteyim. Wendy and I are going to the rock festival on Friday night. We'll sleep in our tents. Would you like to join us? It will be fun demiş. Burada bir davetten bahsediyoruz. E, dördüncüde do you have any plans for the weekend Janice diye başlamış. Hafta sonu için herhangi bir planın var mı Janice ifadesi. E, beşteyim. I'd love to, I am crazy about rock music demiş. I'd love to, çok isterim diye tekrar cümleye giriş yapamam. E, altıncıda ise but I can't get permission to stay out at night, sorry şeklinde bir ifade görüyorsunuz. Ama e, gece dışarıda olmak için izin alamam, üzgünüm şeklinde bir giriş cümlesi tekrar bulunduramam. Şimdi bunları sıralamaya koyduğumuz zaman zaten e, birinci üniteyi işlerken de bunlardan bahsetmiştik. Şimdi biz bir davette bulunmadan önce kişinin müsait olup olmadığını sorarak cümleye başlamalıyız. Yukarıda müsaitlik soran tek cümle Do you have any plans for the weekend cümlesidir. Dolayısıyla benim buradan direkt Bursa ve Bursa ve Ceyhan şıkkımı elemem gerekirdi. Do you have any plans for the weekend, Janice? Hafta sonu için planın var mı Janice'den sonra kişi bana müsait olup olmadığını söylemeli. Hayır, pek de değil. Neden? Bizim için uyumlu. Zaten iki şıkkımız da öyle gitmiş. Neden diye sorduktan sonra bana artık sebebini söyleyip davette bulunması gerekir. O da üçüncü cümle Wendy and I are going to the rock festival on Friday night. We'll sleep in our tents. Would you like to join us? Şu would you like to join us'tan davete çıkarabilirdik. Dolayısıyla üç ile devam etmek zorundayım. Adana şıkkında var. Denizli'yi de eledim. Devamında bu e, davetten sonra artık karşı tarafın cevap vermesi lazım. Gelip gelmeyeceğine dair kabul ya da red cümlesi yapacak. I'd love to, I'm crazy about rock music şeklinde gittik. Ama diye diğer taraf devam etmeli. Bir excuse bekliyoruz muhtemelen. But I can get permission to stay out, out at night, sorry şeklinde devam etmeliyiz. Dolayısıyla yedi Adana olmalıydı. sekizinci soruyla devam ediyorum. Soru kalıbını okuyarak başladım. Yine not ifadesini gördüm. Yani olmayan şıkkı işaretlemem gerekir. Bu diyaloğu uygun bir şekilde tamamlayamayan şıkkı bulmalıyım. It is good to be the only child at home demiş. Oh, don't you have a sister or a brother? I do. I have two brothers. Do you get on well with each other? Actually, no. I want to be okay with my brothers. But şeklinde devam etmiş. Şimdi Bu iki ifadeye odaklanmam gerekir. Onlarla iyi anlaşıyor musun? Aslında hayır. Onlarla iyi olmak istiyorum ama dedikten sonra bir açıklama yapması gerekir. Şimdi burada iyi olmamalarının sebebi paragrafı tamamlar ama iyi ol, olmamalarının sebebi dışında bir ifade anlam akışını bozacaktır. Dolayısıyla tek tek deneyerek bakmalıyım. Evet, erkek arkadaşlarımla, erkek kardeşlerimle iyi olmak istiyorum ama they are bossy, patron tavır, tavırlarına sahiptirler, baskın davranırlar ve bu beni kızdırır, tamamlayabilir, açıklama olabilir. Bursa'da they never back me up. Onlarla iyi anlaşmak istiyorum ama beni asla desteklemezler. Bu yüzden sıkıntı yaşıyoruz diyebilir. Onlarla iyi anlaşmak istiyorum ama they tell my secrets to my parents. Ebeveynlerime sırlarımı söylerler. Bu yüzden iyi anlaşmıyorum da anlamı tamamlayabilir. Denizli şıkkında they are usually tactful. İnce düşünceli. Caring şefkatli demek. Onlarla iyi olmak istiyorum ama çok şefkatliler, ince düşünceliler. Bu yüzden anlaşı, anlaşabiliyoruz, anlaşamıyoruz diyemem. Dolayısıyla sekiz Denizli olmalıydı. Dokuzuncu soruyla devam ettim. Which of the following responses can complete the conversation demiş. Tekrar burada tamamlayabilen şıkkı arıyoruz biz. Brandon and Ricky konuşuyor. E, Brandon demiş ki I am organizing a football match night tomorrow at home. Would you like to come over? Gelmek ister misin? Boşluktan sonra I need to spend the night completing a report demiş. Geceyi bir rapor tamamlayarak geçirmem lazım. Dolayısıyla Ricky'nin cevabında biz muhtemelen bir reddetme arıyoruz. Can't you do it later diye devam etmiş Brandon. Daha sonra yapamaz mısın? The meeting is on Thursday. Perşembe sabahı toplantı. I don't have much time. Çok da fazla zamanım yok. Dolayısıyla davete gelemeyeceği bir şık işaretlemem lazım. Yani bir refusing, reddetme cümlesi arıyorum. Bir de I can't miss this opportunity dediği şey bu fırsatı kaçıramam, kabul etme cümlesidir. İki de I'm afraid I can't. Evet, bir reddetme cümlesi bizim için uygun. Üçte that would be great but let's say next time dediği şey harika olurdu ama daha sonra diyelim. Tekrar bir reddetme cümlesi. Son şıkkımızda why not, neden olmasın, yani olur anlamında kullanılan bir ifadedir. Dolayısıyla iki ve üç bizim işaretleyebileceğimiz şık Bursa'da. onuncu soruyla devam ediyorum. According to the table of Rebe- Rebecca is diye devam etmiş. Evet, burası önemli. Burada bizimle uyumlu olan şıkkı arayacağız tabloya göre. Do your friends laugh at your jokes? Arkadaşların şakalarına güler mi? Hayır demiş. Do you listen to your friends patiently? Sabırlıca arkadaşlarını dinler misin? Evet. Do you tell your friends secrets to other people? Diğer e, insanlara arkadaşının sırrını söyler misin? Hayır demiş. Do you buy gifts, gifts to, to your friends? Arkadaşlarına hediye alır mısın demiş. Hayır, almazmış.
Do you feel upset when your friends get higher marks than you? Arkadaşların senden yüksek puan aldığında, not aldığında üzülür müsün? Evet diye cevap vermiş. Unreliable diyemeyiz çünkü üçte başkalarına kendi arkadaşlarının sırrını söylemiyormuş. Dolayısıyla güvenilmez değil. Amusing, fun yani eğlenceli demekti ama arkadaşları şakalarına gülmezmiş. Bursa gitti. Jealous kıskanç anlamına geliyor. beşte arkadaşların senden yüksek not alırsa üzülür müsün? Evet diye cevap vermiş. Dolayısıyla kıskanç olduğunu çıkarabiliriz. Generous da cömert anlamına geliyordu. Do you buy gifts to your friends? Arkadaşlarına hediye alır mısın? Hayır demiş. Dolayısıyla yine cömert yani generous biridir diyemeyiz.